Ramazan geldi, hoş geldi ama yazılılar da geldi. Hiç endişelenmemize gerek yok. Hoş geldin yazılılar diyoruz. Sizlerle birlikte ikinci dönem birinci yazılı kampımız 10 Mart'ta edebiyat videosuyla başlıyor. Türk Dili Edebiyatı, matematik, fizik, coğrafya, tarih, kimya, biyoloji bütün derslerde süper videolar hazırladık arkadaşlar. Hem konu anlatımları içeriyor hem de örnek sorulara uygun, örnek senaryolara uygun süper yazılı provaları içeriyor. Bu soruları çözerken sizler de videoyu durdurup bizlerle beraber çözmeye çalışırsınız. Hata mı yaptınız? Çözümünü izlersiniz. Hata yoksa tıkır tıkır pekiştirmiş olursunuz. Peki yazılılarda nasıl başarılı olacağız? Birincisi okuldaki hocalarımızı dikkatlice dinleyip buradaki soruların sınavda da yani gelecek sene gireceğimiz üniversite sınavında çıkacağını unutmuyoruz. Bu bir. İkincisi özgüvenli oluyoruz. Zor olacakmış, fizik zormuş, kimya zormuş falan. Bunlara hiç inanmayın arkadaşlar. Çalışan kazanır, elması kızarır. Bildiğimiz sorulardan başlıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle sırasıyla gitmek zorunda değiliz. İyi bir soruyu doğru yaptığımız bir soruyla başladığımızda diğer sorularda da motivasyonumuz artacak ve böylece başarı yakalıyoruz. 10 Mart'ta edebiyat videomuzda görüşmek üzere. Edebiyat, matematik, fizik, coğrafya, tarih, kimya, biyoloji her birini sıkı sıkıya çalışacağız ve yazılılardan en güzel notlar alacağız. Hadi bakalım, hepinize yazılılarda başarılar.